Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Troll. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şu arkamda görmüş olduğunuz evi trolleyeceğiz. Evet arkadaşlar, evin sahibi yoktur, inşallah beni görmez. Ve arkadaşlar yüzümde niye böyle bir şey var diye soracak olursanız arkadaşlar maske taktım arkadaşlar, beni görmesinler diye. Çünkü beni görürlerse arkadaşlar polise falan verebilirler. Ve ben onlardan korkarım yani, kaçmak zorunda kalırız sonra. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen eve gidelim. Ben en son baktım videoyu geçmeden önce. Bu arada abone olup bildirimleri açıp like atarsanız devamı gelir. Evet arkadaşlar, ben en son baktım adam evde yoktu. Şimdi adama yapacağımız şakayı size anlatacağım arkadaşlar. Adamın evine balçık koyacağız. Bu çok kolay bir şaka arkadaşlar. Tabii ki de bunu yaptıktan sonra ne yapacağız? Hiçbir şey. Neyse şimdi ne oldu lan? Yanlışlıkla balçık koydum adamın evine. Elim kaydı, yumurta düştü de. Ne oldu? Yok bir şey, balçık yok oldu. Baka girdi herhalde. Yalnız şurada bir şey var arkadaşlar. Bunu görmemiştim. Oraya da gidip onu da trolleriz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bunlar var da bunlar çok güçsüz. Ben bunları almam. O zaman adama ilk şakamızı yaparız. Ne oluyor lan? Balçık çıkmıyor arkadaşlar. Balçık bug'a giriyor. Yani arkadaşlar herhalde adam evine bir özel sistem yaratmış. Yani yaratık falan hiçbir şey girdiğinde direkt yerin dibine giriyor. Bakın arkadaşlar, çünkü bakın yerin dibine giriyor. O zaman biz de dışına koyarız yani, akılsız değiliz. Akılsız değiliz yani, biz de akıllıyız. Akıl var yani. Bakayım. Evin dışına da bundan yapmış olamazsın. Nasıl yani ya? Oğlum niye olmuyor lan? He, unuttum ya arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar ya, adamın evindeki sistemi bozmamız lazım. Çünkü adamın evindeki sistem ta dünyaya işliyor ya. Bakalım. Aha, sanki şurada bir kablo var. Aynen arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Şurada aşırı ince bir kablo var. Ben oradan ta buradaki kabloyu nasıl gördüm diye soracak olursanız her yerde var arkadaşlar bir kablo. Şu duvarda gördüm, sonra orada da görmüş gibi yaptım. Bunu niye yaptım bilmiyorum. Adam yalnız akşam oldu, eve gelmek üzere. Hemen şu devreyi çözmemiz lazım. Kesmem lazım şu kabloyu. Ah, kestim. Kabloyu kestim arkadaşlar. Şimdi kaçmam lazım çünkü bu adam evine gelecek. Hemen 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 hemen. Balçıkları koy arkadaşlar, koy koy koy. Anam anam anam, ne oluyor? Evindeki devreyi bozduğum için her yere artık balçık koyabiliyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi kaçmamız lazım. Balçıklar gelmeyin. Gelmeyin, kapa kapıyı. Gelme lan.
Tamam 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 tamam, sıkışırsın canım. Kapı açmayı bilmiyor değil mi bunlar? Lan sen nasıl doğdun? Aman Allah'ım, yaratıklar da dışarıda da var. Tamam. Şimdi adam evinden ses geldiğini fark edecek ve buraya doğru gelecek. Balçık burada. Balçık beni gösterebilir yerimi. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Bir dakika lan, benim troll güçlerim var. Onları niye kullanmıyorum? O troll güçleri. Troll güçleri beni kaçırdı. Yalnız çok dikkat çekiyoruz. İnmemiz lazım. Troll güçleri iniş. Aa, troll güçlerinden indim. Tamam arkadaşlar. Şimdi adamı burada beklememiz lazım. Hadi bakalım. Neler neler olacak. <laughs> Adam gelmedi ya. Neyse arkadaşlar. Ben bekliyorum. Oh be, evime geldim de. Bu ne lan? Lan evime ne olmuş? Lan evimin içini slime'lar basmış. Dışında da var. Evime bakmam lazım. Hayır olamaz. Bu da ne? Lan evimde ne arıyorsunuz siz? Yürüyün gidin buradan. Yürüyün gidin. Gelmeyin, gelmeyin. Aa, buradan gelemiyorlar. Lan durun. Aa, evime nasıl dalarsınız siz? Yürüyün gidin be. Gidin lan. Gidin oğlum buradan. Ay ne vuruyorsun oğlum? Git lan. Lan gitsene oğlum. Bak kılıcım içeride kaldı. Git. Sana git dedim, git. Git git git. Kılıcım içeride kaldı. Kılıcımı almam lazım. Ya bir gider misiniz? Büyük olan zaten geçemez burada. Bunları bu taktikle öldürebilirim. Ay, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan, lan. Aa, büyük olanı buradan öldüremem. İçeri girmem lazım. Kılıcımı almam lazım. Kılıcım için geliyorum. Kılıcım, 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 kılıcım. Aa, öldüm. Arkadaş sabaha kadar buradayım, hala hiçbir şey olmadı ya. Nasıl olmaz hiçbir şey ya? Sanki bir dakika. Adamın evinin burasının bloğu kırık değildi. Adamın evindeki buradaki blok kırık değildi. Buradaki bloğu kırmışlar. Herhalde evinde çok pis bir pataklama gibi bir şey olmuş. Bakalım. Evet, cam da kırık değildi. Herhalde adam ölmüş ya, mal ya. Bakayım, aynen eşyaları da burada. Bunları da bana neyse almayayım ben. Boş ver. Şimdi nereye yapacağız acaba yeni tırsınç tırmımızı? Ne dedim lan ben? Neyse. Yeni trollümüzü yapmak için malikaneye gidiyoruz ama malikanede kimse yok. Niye yok acaba? Niye malikanede kimse yok lan?
Niye boş lan burası? Niye boş oğlum? Sadece bir tane yatak var. Çaktırmayın. Ben yatıyorum ya. Yatağı kırmadım kesinlikle. <laughs> Şunu da şöyle yapayım da. <laughs> Mallar. İnşallah düşersin. <laughs> Kaç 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 kaç. Lan ne oluyor oğlum? Az önceki ben bu kapıyı var ya. Al hadi al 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 al, ne oldu? Ha, oldu mu? Ha, oldu mu? Neyse dur şunu da alayım da işine yaramaz. Önceki adamı görememiştim. Şimdi bunu görebileceğim bir tarafa gideceğim. Troll gücü. Evet, bunu buradan görebilirim herhalde. Aynen mis gibi görünür bu buradan. Şimdi bakalım. Şimdi sen ne kerizlikler yiyeceksin. <laughs> Ben kaçayım. Eğer o gelirse sesini duyup geri gelirim. <laughs> Uf, çok zor bir gündü ya. Herkesle savaştım. No, çok yoruldum. Yatağıma yatacaktım. Ama ne olmuş lan buraya? Burayı kim yaptı oğlum böyle? TNT mi patlatmışlar lan burada? Geçemiyorum da. Ne olmuş oğlum burada? Bu demiri elimle kırmam lazım. Tamam. Ne olmuş lan burada? Yatağım yok. Hangi mal yaptı lan bunu? Lan ya nasıl yatağım olmaz benim? Düştüm lan. La bir dakika. Düştüm. Ha, bu obsidyen ya. Bu obsidyen. Ben bunu nasıl kıracağım? Kendime buradan yol yapsam olmaz ki. <laughs> Ya. O zaman bunu kırmaya uğraşmam lazım ya. Bir saat sonra. Ah, kırdım lan. Bir tane daha mı var? Hayır. Neyse. Bir saat sonra. Ah, oh be. Ay, 2 saatimi falan aldı lan buradan çıkmak. Allah Allah. Ama ben bunu yapanı bulacağım oğlum. Ben bunu yapanı çok pis bulacağım. Sen bir dakika, burada ev var. Ulan. Ah. Koş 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 koş. Ona ben bir haddini bildirmem lazım tabi.
Netherite kılıç gücü bana verdiği güç. Evet, bana güç vermiş gerçekten. Bakalım. Buradaki mal mı yapmış acaba? Beni kıskanıp diyeceğim de. Bu malın benim eşyamı, yani benim obsidyenlerimi kıracak eşyası yoktur herhalde. Zaten bu evde sanki kavga olmuş gibi. Ha, bu evde kavga olmuş sanki ya. Ben bu evi ellemeyeyim hacı. Ama ben bunu kimin yaptığını bulacağım. Ben bunu kimin yaptığını çok pis bulacağım. Çok pis bulacağım hacı. Aşırı pis bulacağım ben bunu kimin yaptığını. Uçamıyorum. Bana verdiği güç sınırlı mı ne ya? Ah. Bunu bulacağım. Ayakta uyusam da bugün. Bugün ben ayakta uyuyacağım ama. Bugün bunu bulacağım oğlum. Bulacağım. Bulacağım. Ah. Hehe, keriz çok bulursun. Çok çok. He. Senin kadar keriz birisi onu da bulamaz. Aha. Troll gücü kaçar. Acaba başka ev bulabilir miyim? Bence başka ev bulmayalım o zaman. Hadi bakalım. Bugün burada bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer bu video çok beğeni gelirse arkadaşlar daha fazla da bölüm yapacağız arkadaşlar. Evet. Çok fazla bölüm olabilir. Hatta seri de olabilir. Bunu isteyebilirsiniz. Çok güzel olur arkadaşlar. O zaman hepinize görüşürüz. Hadi nasıl kapanış lan? Ben hiç YouTuber olmadığım için bilmiyorum. Hadi bye. Woo! Elimle kapatayım bari kamerayı. Çıkırt.